E-ticaretin operasyonel karmaşasını akıllı otomasyonla bir avantaja çevirmek mümkün mü? Hadi gelin birlikte bakalım. Her şey bütün operasyonları kilitleyebilen o çok basit ama bir o kadar da kritik soruyla başlıyor. Bu soru bir anda kaosa yol açıyor, destek ekipleriniz kilitleniyor, müşterileriniz ise hayal kırıklığına uğruyor. İşte Flowmind'ın çözümü. Kargo takip ajanıyla bu sorunu kökünden çözüyor. Farklı kargo firmalarından gelen verileri alıyor, standart hale getiriyor ve iletişimi tamamen otomatikleştiriyor. Kısacası sürekli sorunlara tepki vermekten çıkıp proaktif bir yapıya geçiyorsunuz. Tam bir otomatik pilot yani. Kulağa hoş geliyor ama bunun somut, ölçülebilir sonuçları ne peki? Mesela ModaX, kargom nerede aramalarında tam yüzde altmış ikilik bir düşüş yakaladı. Sadece bu da değil. Müşteriye ilk yanıt süresi yedi saniyeden bir saniyeye düştü. Ama kargo takibi işin sadece bir kısmı. Ya müşteri ürünü iade etmek isterse? İadeler genelde yavaş, hataya açık ve birbiriyle alakasız adımlardan oluşur. Tam bir baş ağrısı. Flowmind'ın iade ajanı işte bu karmaşık süreci baştan sona, tek başına, otomatik olarak yönetiyor. Müşterinin iade nedenini anlıyor ve şirket kurallarına göre bütün süreci hatasız şekilde başlatıyor. Peki sonuç? Stylenova'da iade sürecindeki hatalar tam yüzde yetmiş bir oranında azaldı. Müthiş bir rakam. Daha da güzeli, yedi günden uzun süren iade süreci ortalama iki güne indi. Şimdi iki operasyonun sonuçlarını yan yana koyunca asıl etkiyi net bir şekilde görüyorsunuz. Yani olay sadece bir yazılım kullanmak değil, operasyonel kaosu elle tutulur bir verimliliğe çevirmek. İşin güzel yanı, Flowmind tüm bunları kırk sekiz saatte sizin kendi verilerinizle canlı olarak gösterebiliyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Sizin operasyonunuzda otomasyon için en doğru başlangıç noktası neresi?